Herkese merhabalar. Bugün sizlere ipek kumaşımızın orta sehpayı işlediğim son kenarındaki antikayı bitireceğim ve örtümüzü göreceksiniz bitmişini. Çok yorumlar aldım, beğeniler aldım. Herkese teşekkür ederim güzel sözler için. Şimdi tersten antikamızı, baskımızı oluşturuyoruz ve sona geliyoruz. Burada antikamız bitiyor. Tabii ki sizler için önceden ütüledim örtümü. Evet. Bir daha bağlıyoruz. Ve bu şekilde ipliğimizi kopartacağız. İçinde kalıyor. Şuradakilerini bir çekelim. Evet. Şöyle antikamız bitti. Şöyle bir gösterelim. Şu şekilde. Bu örtümüzün tersi. Tersi. Ve şimdi hazır mısınız örtümüzün bitmişini göstereyim size. Evet. Örtümüzün bitmişini. Evet. Örtümüzün bitmişi bu şekilde. Şöyle göstereyim. Şöyle nasıl görünüyor bir bakın bakalım. Şöyle bükelim. Şöyle de görelim. Nasıl görünüyor? Örtümüz bitti.
Bence güzel oldu. Sizce nasıl oldu? Bir bakalım. Evet arkadaşlar, buraları Hristo teyri, burası muşabak ve iğne ardı. Geri kalan tel sarma olarak örtümüzü tamamladık. Sahibi iyi ve sağlıklı günlerde, güzel günlerde kullansın inşallah. Temennimiz o tabii ki bugünlerde. Bence çok da hoş oldu. Sanki şu aksesuarla daha bir güzelleşti gibi. Ne dersiniz? Sizce de güzel olmadı mı? Şöyle.